iki bin yirmi üç Kasım'da biz bir spor turizmi çalıştayı yapmıştık. Bu çalıştaydan biz kendimize eylemler ve hedefler koyacağız. Göreceksiniz eylemlerin, bu hedeflerin hep birlikte gerçekleştiğini, birlikte bunlara başladığımızı göreceğiz dediğimi hatırlıyorum. Bizim bir turizm beklentimiz var ve o turizm beklentisinde de sorunumuz turizm sezonu dediğimiz tırnak içerisinde sezonun işte Mayıs'la aşağı yukarı Eylül arasına sıkışmış olmasıydı. Yaz ve yayla turizmi. Biz yaz ve yayla turizmini ancak spor turizmiyle ilkbahara, sonbahara ve kışa çekebileceğimizi, genişletebileceğimizi görüyorduk orada. Birinci orada hedefimiz buydu. İkinci hedefimiz de bir lokasyona sıkışmış olan turizm algımızı da şehrin geneline ve dağlara yaymak, vadilere yaymaktı. İki büyük organizasyon bahar dönemi için, bir tanesi U T M B'di, geçtiğimiz ay büyük bir coşkuyla, başarıyla, çok zorluklara rağmen büyük bir başarıyla gerçekleştirmiş olduk. Ve bugün Senoz Vadimizde Enduro ve A T V Türkiye Şampiyonası'nı gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada hedefimiz birkaç tanedir. Bir, bir başka vadiyi ve bir başka markayı daha ön plana çıkarmış olacağız. Artık Senoz bizim açımızdan hem bir organik vadidir, hem kendine ait tescilli balı olan bir markadır, hem birleştiği yayla itibariyle Kaçkar Dağları'nın bir başka ulaşım eteğidir. Bir Senoz markasını burada ön plana çıkarmış olacağız. İki, şehrimizde daha evvel bu boyutta denemediğimiz bir spor disiplinine daha ev sahipliği yapmış olacağız. Motosiklet ve A T V'ye ev sahipliği yapmış olacağız. Doğa sporları adına bir ultramaraton belki de dünyadaki en iyi organizasyonlardan birini gerçekleştirmiş olduk ve devam edecek bu. Rafting'in zaten doğal olarak merkezlerinden bir tanesiyiz. Burada ulusal ve uluslararası organizasyonlar yapıyoruz. Bu arada orayla ilgili de bir takım yenileme ve faaliyeti çapını büyütmeyle ilgili çalışmalarımıza başladık. Bisikletle ilgili bir şampiyona ayağımız var ama biraz böyle küller altında kalmış bir ayaktı. Dokuzuncusunu yaptık. Önümüzdeki sene onuncusunu gerçekleştireceğiz. Onuncusunu daha büyük bir performansla, bir heyecanla gerçekleştireceğiz. Burada da motosiklet ve A T V ile ilgili Bu çapta, bu evsafta ilk defa bir organizasyon yapıyoruz. Bunu Türkiye ayağının, artık Avrupa Şampiyonası ayağının, ulusal ve uluslararası ayağın vazgeçilmez bir parçası haline getireceğiz ve bu artık bu markayla, bu isimle büyüyerek devam edecek. Bir kış organizasyonu sözü daha alacağız. Biz onun da altyapısını burada gerçekleştiriyoruz. Göreceksiniz, kış sporlarının vazgeçilmez yerlerinden bir tanesi olacak. Ben şu tabiri kullanıyorum. Rize kışını saklamış diyor. Biz o saklı güzelliği ortaya çıkarabilmek için adım adım ilerliyoruz. Rize'nin sakladığı en büyük güzelliklerinden bir tanesinin kışı ve kışın getirdiği imkanlar ve olanaklar olduğunu hep birlikte görüyor olacağız.
Biz tabii Sayın Valimizin liderliğinde burada Kaçkarlar'da yapmış olduğumuz Kaçkar by U T M B organizasyonu aslında Rize'mizin e, uluslararası doğa sporları açısından e, ne kadar güçlü bir destinasyon olabileceğini de kanıtladı. Şimdi bu vizyonu bir adım e, daha e, ileriye taşıyarak motor sporlarının gücünü, enerjisini e, Rize'ye e, getiriyoruz. Çayeli Senoz Vadisi'nde e, düzenleyeceğimiz e, bu organizasyon e, Rize'yi aslında e, çok disiplinli bir e, spor turizmi e, merkezi haline getirecek yolculuğun da önemli duraklarından bir tanesi ve önümüzdeki yıllarda inşallah bu, e, buradaki bu adımı çok daha farklı bir seviyeye e, taşıyacağız. İnşallah önümüzdeki yıl Sayın Valim sizlerin de destekleriyle, kaymakamımızın, federasyonumuzun da destekleriyle bunu bir uluslararası formata dönüştürerek çok daha fazla ülkeden, e, çok daha fazla sporcuyu, katılımcıyı e, burada ağırlamayı e, düşünüyoruz. E, biz aslında Rize'de işte Kaçkar by U T M B ile beraber bu organizasyonların sayısını arttırmak ve e, buradaki Rize'yi Sayın e, Valim e, dünyadaki spor takvimine kalıcı bir şekilde aslında yerleştirmek e, hedefimiz.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızın öncülüğünde Rize Valiliğimiz ve tüm paydaşlarımızla birlikte yürüttüğümüz bu organizasyon, spor turizmi kapsamında bölgenin tanıtımına, turizmine ve ekonomisine katkı sunarak marka değerine büyük güç katacaktır. Hedefimiz bu organizasyonu geleneksel hale getirerek Senoz Vadisi, uluslararası motor sporları takviminde söz sahibi bir merkez yapmaktır.